İsmim Rabia. Galatasaray Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini kazandım. Bu sene YKS
Birden hoşlanır falan böyle. Rabia hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Türkiye Eğitim Halk Partisi o zaman Sağlık Fakültesini bitirdim.
Bu sene mezun oldun değil mi?
Evet. Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi kazandım. İkinciye mezun bu sene fakültesine karar verdim ve bir şekilde yine online olarak da evet.
Şimdi zor olur. Evet, devam ediyoruz.
Öncelikle başınız sağ olsun.
Aa, böyle bir pirimiz olmadı isterseniz. Yoksa yanımda sonra hepimiz öleceğiz yani. Evet. Getiriyorum. Keyfiniz olsun yani. Espri yapıyorum ya.
Hocamız
Allah senin iyiliğini versin. Tamam. Hangi liseyi bitirdin?
Ben Necip Fazıl Kısakürek Anadolu İmam Hatip Lisesi Çınarören.
Ben burada git gel rahat olur hafta sonu.
Evet.
Hangi mahallede oturuyoruz?
Kestel'de.
Yine kazandın değil mi sen yani?
Evet.
Güzel.
İsmim Özlem.
Çok güzel. Tebrik ederim.
Ben Pervin Türk. Endüstri Mühendisliği kazandım Bursa Uludağ Üniversitesi.
Ya bizim biraz daha kültürel, sanatsal, sportif eğitimle alakalı faaliyetler benim çok daha hoşuma giden faaliyetler. Ya bu şehrin normalleşmesi adına da önemli konular açıkçası. Tabii benim acizane tavsiyem, üniversite okumuş, yüksek lisans yapmış bir abiniz olarak, büyüğünüz olarak tavsiyem, farklı bir mühendis olmak lazım. Farklı bir bakış açısı ortaya koymak lazım. Farklı diş hekimi, farklı doktor, farklı öğretmen, biraz farkındalık oluşturmak lazım. Bu moralinizi bozmasın. Burası 84 milyon nüfuslu, Avrupa'nın ikinci büyük nüfusu, beşinci büyük ekonomisi. Türkiye çok gelişen bir ülke. Ama Türkiye çok güçlü bir ülke. Çok samimi olarak şimdi siyaset falan yapmıyorum. Türkiye'ye güvenin kardeşim. O yüzden kendinizi iyi yetiştirin. Genç bir nüfus var. Üniversite okuyan çok. Bu bir handikap gibi gözükebilir. Yeter ki hangi bölümde okursanız okun, yani vizyonu biraz geniş tutun. İşte annemle beraber yetiştik. Rahmetli annem ilkokula bile gitmemiş. Bana hep 4 yıl boyunca psikolojide tam bilemediğim için annem başlarda ağlamaya bana der. Ben hiçbirini olmayacağım. Ben ticaret yapacağım anne. Kendi işimi yapacağım ben. Alamıyorum. Çok gezdim ben yurt içi yurt dışı. 2002'den itibaren de hala benim hata yaptım. Yani hayalleriniz olsun kardeşim. Yani eğer böyle kendinizi çok... Ya bu memleketin akıllı, gözü açık, yabancı dil bilen. Bak yabancı konusunu hangi bölüm olursa olsun halledin kardeşim bak. Beraberinde yazları boş durmayın kardeşim. Gönüllü veya zaten stajla alakalı zorunluluklarınız olacak. Belediye başkanlığı bir meslek değil biliyorsunuz. Yani belediye başkanlığı seçimle gelinen. Ben bugün çok kıymetli kardeşlerimizi Bursa'nın farklı mahallelerinde, ilçelerinde İkamet eden ve üniversite hazırlık kurslarımıza devam eden kardeşlerimizi ağırladık. Öncelikle her birini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Onlara başarılar ve muvaffakiyetler diliyorum. İnşallah güzel bir eğitim süreci olur, üniversite eğitim süreci olur onlar için ve hayata en güzel şekilde hazırlanırlar. BUSMEK biliyorsunuz sadece yetişkinlerle alakalı organizasyonlar yapmıyor. Özellikle lise ve üniversiteye hazırlanan gençlerimize, çocuklarımızla alakalı da farklı faaliyetlerimiz var. Tabii 1,5 yıldır pandemi sürecindeyiz. Yüz yüze eğitimden ziyade uzaktan eğitim daha ön planda oldu ve Allah'a şükürler olsun arkadaşlarımız iki farklı noktada Hürriyet Sınav Hazırlık Merkezi ve Naim Süleymanoğlu Sınav Hazırlık Merkezi'nde bu faaliyetleri devam ettirdiler. Hürriyet'te 350, Naim Süleymanoğlu'nda ise 75 öğrencimize destek olduk. Dijital eğitimde ise yaklaşık 700 öğrencimize destek verdik. Tabii 58 tane öğretmenimizle bir eğitim kadrosuyuz resmen bu manada. Şube müdürlüğümüz, daire başkanlığımız marifetiyle öğrencilerimize destek verdik. Yüz yüze eğitimde haftanın 4 günü 7 ders ve sonrasında etüt soru çözümü birebir eğitimlerle sınava hazırlandı kardeşlerimiz. Onlara bu manada her türlü teknolojik imkanı sunmaya çalışırken beraberinde psikolojik danışmanlık noktasında da yardımcı olmaya çalıştık. Daha sonra da üniversite sonuçları açıklandıktan sonra her yıl olduğu gibi tercih tırlarımız vardı. 17 ilçemize de tercih tırları marifetiyle öğrencilerimize destek verdik. Tabii sevindirici bir şey söyleyeyim. Hazırladığımız bu imkanla 4 milyon sınava giren öğrenciden ilk 1000'in içerisinde 2 öğrencimiz, ilk 5000 içerisinde 5 öğrencimiz, ilk 10.000 içerisinde de 7 öğrencimizin yer alması bizleri ziyadesiyle sevindirdi ve bu arada da öğrencilerimizin %80'i bir programa yerleştirilmiş oldu. Tabii aktif olan Hürriyet Sınava Hazırlık Merkezi ve Naim Süleymanoğlu Sınav Hazırlık Merkezi'ne ek olarak Vakıf Sınav Hazırlık Merkezi, Orhan Gazi Sınav Hazırlık Merkezi, Mustafa Kemal Paşa Sınav Hazırlık Merkezi eklendi. Toplamda 5 merkez ve yüz yüze eğitime katılamayan öğrenciler için dijital eğitim desteği olmak üzere 6 ayrı merkezde gençlerimize üniversite sınavlarına hazırlık eğitimi verilecek. Tabii biz Bursa özelinde yetişmiş, donanımlı, milli manevi değerleri özümsemiş ama bir o kadar da entelektüel derinliği olan, hayata pozitif bakan, şehre ve ülkeye katkı veren, şehrini çok seven gençlerimiz olsun arzu ediyoruz. Bu çalışmalarımız artarak devam edecek. Bu çalışmaların gerçekleşmesinde emeği olan daire başkanımıza, şube müdürümüze, ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki yıl çok daha büyük başarıları yakalamak istediğimizi tekrar ifade ediyorum. Geleceğimiz olan yavrularımıza ben hayat boyu başarılar ve mutluluklar diliyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Bizimkiler almışlardır kesin biz severim.
Hı hı.
Gel.
Buradayız başkanım. Buradayız.
Ağır atlattım biraz.
Çekiyoruz başkanım. Buradayız.
Hadi tebrik ederim.
Bozmayalım. Son alıyorum.
Cumalıkızık'ta oturuyorum. Kursun alımını gördüm. Sonra da üniversiteye gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyordum o zamanlar. Zaten fazla bir hedefim yoktu. Kursa gittim. Hocalar hedefimi değiştirdi. Gerçi hedefim o kadar yüksek değildi. Hedefim o kadar çok yüksek değildi. Hocaların ikna kabiliyeti bayağı iyiydi. Beni daha ileriye çektiler. Normalde o kadar beklemiyordum. Sınavda da bayağı benim için iyi oldu. Belediye de bize bu durumu sağladı zaten. Hocalarımız da bizim için iyiydi. Bayağı katkı sağladılar zaten. Başkanımıza da teşekkür ederim yine de. Bursa Uludağ Özel Eğitim Öğretmenliği kazandım. 5000 sıralama yaptım ben. 5000'deydim.
İsmim Rabia, soy ismim Erkoca. Balıkesir Üniversitesi Hemşirelik Fakültesini kazandım. Sağlık Meslek Lisesi mezunuydum zaten. Çok istediğim bir bölümdü, istediğim bir bölümü kazandım. Bundan önce özel bir dershaneye gidiyordum. Daha sonra BUSMEK'e geçtiğim zaman aslında BUSMEK'in bizim için sunduğu fırsatların diğer özel dershanelere göre daha iyi olduğunu anladım. Bunun için başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sunduğu için. Bu platformun içerisinde olmaktan çok mutluydum. Gerek öğretmenlerimiz gerek idari kadromuz her açıdan bizimle çok fazla ilgilendiler. Ve bu üniversiteye gitme hayallerimizde çok fazla yardımcı oldular. O yüzden hepsine teker teker teşekkür ediyorum.